Merhaba canlar, Lal Tarot hoş geldiniz. Platonik aşklar için bir açılım yapmak istiyorum. İki tane destem var. Ama şunu söylemeliyim. Platonik aşkımızın ne düşündüğü, ne hissettiği ilgili değil bu açılımın. Size ne olacağı ile ilgili. Sizin gidişatınız bu durumda ne olacak? Önümüzdeki dönemlerde sizi ne bekliyor? Hep karşımızdakini soruyoruz. Biraz da bir kendimize bakalım. Neyiz, ne değiliz, durumumuz ne, ne olacağız? İki tane destem var. Birinci destem bahar destem. Bahar tarot destem. İkinci destem pembe tarot destem. Kartlar da seçtim daha önceden. Tao kehanet kartlarından seçtim. Bir de büyülü kehanet kartlarından seçtim bahar destesi için. Güne bakan Oracle kartlarından ve Psychic Tarot'tan, Psychic Tarot Oracle kartlarından seçtim pembe destem için. Şimdi pembe destemle ilgili malzemelerimi kenara aldım. Bahar destemle başlıyorum. Öncelikle bakalım. 5 tane seçeceğim. Platonik aşkımızla ilgili gidişat neymiş bir görelim. Kupa dörtlüsü. Bir değnek sekizlisi. Değnek ası. Kupa dokuzlusu ve aziz kartımız. Şimdi burada şöyle bir süreç var. Bir kupa dörtlüsü. Bizim peşinden de değnek sekizlisi geldiği için size şunu söylemem gerekiyor. Merkez kartında da değnek ası var hem. Aklımızda yani de platonik aşık olduğumuz kişi, platonik aşık olduğumuz kişinin hayatında bazı şükürsüz bir durum var. Yani bir memnun değil hayatından. Belki bir sevgilisi var ya da yok. Bir memnunsuzluk var ve biz bununla ilgili haberler alıyoruz ona. Onun bu memnunsuzluklarıyla ilgili, şükürsüzlükleriyle ilgili haberler alıyoruz ve aslında biz ona hayatındaki ihtiyacı olan, hayatına ihtiyacı olan enerjiyi, neşeyi vermek için gönüllüyüz.
Onun aslında mutlu olup kupa dokuzusu daha mutlu hissedebilmesi için, daha hayatındaki enerjiyi, aşkı yakalayabilmesi için bizim varlığımızın ona iyi geleceğinden neredeyse kesinlikle, hatta belki eminiz. Onunla ilgili geleceğimiz ne olur, nasıl olur aslında çok da bunun farkında da değiliz bu arada. Hani şu anda ondaki bu şükürsüzlükle ilgili haber alıyoruz, mutsuzluğuyla ilgili bir haber duyum almışız. Biz ona çok iyi geliriz, bunu çok iyi biliyoruz. Tam hayatındaki istediği şeyin onun ne olduğunu bilmiyoruz veya ortak bir şekilde tamamlanma nasıl olur onu bilmiyoruz ama şöyle bir genel geçer düşündüğümüzde, toplumun gidişatına göre baktığımızda bizim ona yeterli olduğumuz ve onu mutlu edeceğimize inanıyoruz. Ona ihtiyacı olan neşeyi ve enerjiyi vereceğimize neredeyse eminiz. Hatta çok sağlam güzel bir ilişki, hani şöyle insanların algıladığı genel geçer bir kural olarak algılanan mutlu ilişkiyi ona verebileceğimizi düşünüyoruz. Çok emin değiliz, çok hayal, yani onunla birlikte olursak ne yaparız, nasıl olur, ilişki nasıl gider, çok bunun aslında bilincinde değiliz. Çünkü onunla bir yakın ilişkiye geçip konuşma fırsatımız, dertleşebilme veya onu tam olarak tanıyabilme fırsatımız, onu bizi tanıyabilme fırsatı henüz olmamış aslına bakarsınız. Biz bir dönüm noktasındayız. Yeni bir döngü başlıyor. Onun hayatında da yeni bir döngüyü başlatacağımıza gerçekten eminiz. Ya biz bu kadar eminiz ki kendimizden, yani onun için hayat kaynağı olabileceğimizden, onun için bir ödül olabileceğimizden o kadar eminiz ki her an onun karşısına çıkıp ben sana iyi geleceğim demeye hazırız. Böyle bir hareket, aksiyon yapma ihtimalimiz çok yüksek. Ancak buna pek cesaret edemiyoruz. Biraz başlangıçtaki zorluk kartı. Kuşkularımız var, korkularımız var, yapabilir miyim düşüncesi var. Balina çıkış kartı, rüzgar aktivasyon kartları diyor ki sen en iyi çıkışını yap.
Evet, zor bir durum. Hani bu harekete geçmek, yeni bir döngüye girmek, karşındakine yeni bir döngüye sokmak, bereket sağlamak, kendini yenilemek, aksiyona girmek, bir şeyleri harekete geçirmeye başlamak, bir şeyleri harekete geçirecek ilk kişi olmak zor. Bu çıkışı yapmak zor. Ama yaptığın zaman tıkır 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 her şey yoluna girecek hayatında dedi kartlarımız. Birinci desteği seçen canlar için. Dur. Hadi bakalım birinci deste. Ve gelelim ikinci destemize. 5 tane yine kart seçiyoruz. Kılıç beşlisi. Bir şey söyleyeyim mi? Ya biz ya da platonik olduğumuz kişi ya da ikimiz birlikte bazı tartışmalı ortamlara girmişiz. Ya muhtemelen aynı anda girdik. Hatta belki biz birbirimize tartıştık. Ay çok saçma. Aa çok kötü. Niye böyle bir şey yaptık ki? Bu Mars'ın etkisi. Bu dönemdeki Mars'ın etkisi. Biz biraz <clears throat> ya da ilişkideki dişil taraf. Yani bu platonik aşktaki dişil taraf <clears throat> biraz sert, mantıksal, zihinsel yaklaşıyor her duruma. Duyguyla ilgili bir şey yok. O da bir kılıçların çekilip bir sert davranılmasına sebep olmuş. O yine bir değnek beşlisi ama bu şu kılıç beşlisinden iyidir. En azından daha anlayışla, daha hoşgörüyle insanların birbirine daha saygı duyarak bir tartışma içinde bulunulmasını gösteriyor. Platonik olduğumuz kişiyle ilgili tartışmalı ortamlar var. Ya o bulunmuş ya biz bulunmuşuz. Birbirimizin o tartışmalı ortamlarına şahit olmuş olabiliriz ya da birbirimize girdik. Ve dişil taraf gerçekten çok zihin çalıştırıyor. Ama burada bir kupa üçlüsü çıktı. Ha, bu tartışmalar bir kılıç beşlisinden değnek beşlisine daha anlayışlı, hoşgörülü bir şeyden daha hoşgörülü, anlayışlı bir tartışmaya döndüğüne göre işin sonunda anlaşmaya varılacak ve bu tartışan kişiler arasında bir uyum ve arkadaşlık Sağlanacağını görüyoruz ve para kraliçesi de diyor ki çok bu arkadaş ortamı. Ah, çok enteresan ya. Yani bu tartışmalı zihin ilişkideki bu platonik ilişkideki dişil tarafın mantıklı ilerlemesi sonuçta ne kadar mantıklı, sert, zihinsel davransa da sonuçta bir kraliçe. Yani sonuçta bir şifacı. İyi gelen. Zaten ortalığı sakinleştiren de bu ilişkideki bu tartışma ortamını sakinleştiren de kılıç beşlisinden değnek beşlisine dönüştüren de dişil tarafın akılcı, sert, zihinsel davranması. Ama bununla birlikte kraliçe, bu bir kral değil, daha yumuşatması. Tamam, tartışma yine var ama daha hoşgörülü, daha anlayışlı ve bu gidişat işte bir kutlamaya, anlaşmaya varıp kutlamaya ve neşeye sebep oluyor. Ve sonra bir tılsım kraliçesi, para kraliçesine doğru evriliyor durum, ortam. Yani bereketli, şifacı, karşılıklı anlayışın, hoşgörünün bulunduğu bir evreye doğru ilerliyor bu tartışmalı durum. Her şey düzeliyor. Eğer şu an platonik olduğunuz kişiyle ilgili negatif süreçler yaşıyorsanız bunların kademe kademe daha güzel bir duruma doğru evrildiğini göreceksiniz. Ve sizin için bir tılsım altına eşdeğerdir. Bir bolluk, maddi anlamda ve duygusal anlamda bir bolluk, bereket içine gireceğinizi göreceğiz. Bakın burada da var. Değnek beşlisi muhakkak var. Yani <clears throat> ilişkideki dişil taraf sizseniz bu ilişkinin şeyden kılıç beşlisinden değnek beşlisine evrilmesini, oradan da neşeye, bolluğa, berekete doğru evrilmesinden sorumlu olan kişi sizsiniz. Eril taraf iseniz dişil tarafın bu çabalarını görmekle yükümlüsünüz. Olumlu şekilde karşılık vermekle, alma verme dengesi, tılsım altısı. Karşılıklı olarak bir denge sağlamak, bu çatışmaların pozitife doğru ilerlemesini sağlamak, uygun bir alma verme dengesi içinde olmak, her iki tarafında ilişkideki her iki tarafında sorumluluğu. Çünkü çok ciddi bir tartışma var burada ve duyguyla ilgili değil, yani mesela işle ilgili, bir inançla ilgili, yani farklı inanışlar, dini inanışlardan kaynaklı bile olabilir. Farklı hayat görüşlerinden kaynaklı bile olabilir.
Farklı eğitimlerden kaynaklı olabilir. Ya da aynı eğitimdeki farklı şeylere, gruplara dahil olabilirsiniz. İşle ilgili, eğitimle ilgili düşündüğümüzde. Bir denge sağlanması lazım. Çünkü burada ciddi bir tartışma ortamı görüyorum. Bakın burada Temptation bir şeytan kartı bu. Evet. Bir bağımlılık durumu var. Körü körüne bir şeye bağımlı olmakla ilgili zaten belki de bu tartışmaların çıkması. Ya da platonik olduğunuz kişiye karşı çok acayip bir bağımlılık duygusu var sizde. Hapsolmuşluk, ona böyle kendinizi hapsetmiş, onun kölesi olmuş gibi bir his var sizde ve bu his sürekli onunla çatışmanıza, tartışmanıza sebep oluyor belki de. Ben onu bu kadar seviyorken o bana karşılık vermiyor deyip üzerine gittikçe daha da olaylar, ipler geriliyor belki de. Bu şeyin kırılması lazım. Bakın ne diyor? Zaman. Peki nasıl kırılacak? Diyor ki sabır ve tevekkül. Zamana ihtiyaç var. Burada bir süreç var çünkü demiş söylemiştim ya, bir süreç var ve ilerleme olacak. Zaman, sabır ve tevekkül. Ve bir ekinoks döneminde, en yakın ekinoksumuz şimdi 21 Mart. Bir ekinoks döneminde, ay 21 Mart. Ekinoks döneminde işte yani bir dengenin sağlandı. Bunu illaki zaman olarak algılamayalım da şey olarak algılayalım. Belli bir denge sağlandığında bu bağımlılık duygusundan kurtulup, çünkü denge ve neşe, denge sonrası neşe. Belli o bağımlılık duygusundan dolayı ona o çatma durumlarımız bittiğinde, onunla ipleri germe psikolojisinden koptuğumuzda, belli bir denge sağlandığında, bu işte bu dengenin sağlandığı kısım. Yani çünkü kılıç beşlisinde ne vardır? Kimin kazandığının belli olmadığı, aslında kazananın kaybeden, kaybedenin kazanan olduğu, birbirine hilekarlık, üçkağıt yapılıp birbirinin canı sıkılan, üzülen kişilerin birbirini üzdüğü bir tartışma. Ama bu dengeli, herkesin kendine kıymet verdiği kadar karşısına da kıymet verdiği, belli bir çözüm odaklı bir tartışma bu. Tılsım beşi, değnek beşlisi. Bu sağlandıktan sonra işte denge sorusu neşe, bakın burada da neşe işte kupa üçlüsü.
Zaman gerekiyor, sabır, tevekkül gerekiyor çünkü bu bir süreç. Alma verme dengesinin sağlam olması lazım. Eğer eril taraf sizseniz dişil tarafın çabalarını, bu gerginliği kapatmakla ilgili çabalarını görmezden gelmeyin lütfen. Sizin duygularınıza karşılık vermiyor diye ister eril olun ister dişil olun ona karşı sert davranmaktan vazgeçin. Sonuçta şöyle bir gerçek var. Siz elmayı seviyorsunuz diye elma da sizi sevmek zorunda değil. Siz ılımlı oldukça, siz yapıcı oldukça ister eril olun ister dişil olun. Zaten dişil taraf bu yapıcı olacak. Kesin yani bu ilişki düzeltecek olan kişi dişil taraf olarak görünüyor. Yani ilk adım atacak mı diyeyim ya da gerginliği örtmeye çalışacak olan mı diyeyim. İster eril olun ister dişil olun alma verme dengesini sağladığınızda bu içinizdeki bağımlılık duygusunu bertaraf edip daha huzurlu bir, daha şifacı bir para kraliçesi, ister eril olun ister dişil olun, para kraliçesine dönüştüğünüzde neşe gelecek. Sabır ve tevekkül zaten tılsımlarda içindedir yani tılsımların içinde sabır, tevekkül vardır. Evet canlar, ikinci destemiz de böyleydi. Görüşmek üzere.